Ben seni taşırım ama.
Nasıl?
Omzumda bile taşırım.
E sen delirdin, boynun falan kırılır.
Hiçbir şey olmaz.
Ne? <laughs> İyice coştun sen. Ne, ne, stada mı gideceğiz?
Döndüğümüzde yapamayacağımız her şeyi yapıyoruz işte. Atla.
Dur, dur, dur. Sakin. Dur, dur. Ay.
Evet, elimi tut, elimi tut.
<laughs> Dur, dur. Elime. Ay ne ya, böyle mi yürüyeceğiz?
Neden, rahat değil misin?
Ay çok rahatım. Da yani iyi tamam madem tamam madem istiyorsun. Ama yorulursan söyle.
Bak şu ileride çok güzel manzarası olan bir hamak var. Oraya gidelim.
Sen daha önce geldin o zaman buraya.
Bir kere.
Esat'la mı?
Yok.
İlla sorduracaksın yani.
Yalnız geldim İnci, yalnız. Tamam mı? İçin rahatladı mı?
İnsan böyle bir yere neden yalnız gelsin ki?
Çünkü henüz kaza yapmamıştık.
Ağzın da iyi laf yapıyor yani. Ben anlamadım kadınlar seni nasıl bu zamana kadar rahat bırakmış. Esra sana Yunan heykeli diyor, biliyor musun?
Öyle mi diyor?
Hı. Yani çok hoşsun, tatlısın. O yüzden. İşte o yüzden anlamadım nasıl bu kadar yalnız kalmışsın. Hani yalnız mısın ya.
Seni arıyordum belki.